Tahinli, fındıklı, cevizli, çıtır çıtır rulolar yapıyoruz. Ben burada normal yufka kullandım ama baklavalık yufka da kullanabilirsiniz. Tahinin içine ben göz kararı kullandım ölçüleri. Siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tahinin içine şeker koydum. Birazcık istediğim kıvamımı vermek için vanilyalı süt ekliyorum. Bu kıvam şu anda benim için ideal. İçine fındık ve cevizleri dövdüm. Onu da ekliyorum. Güzelce homojen bir şekilde karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı bir tık daha katılaştı. Yufkamın her yerine gelecek şekilde karışımımı bolca döküyorum. Sonra güzel bir şekilde sıkıca sarıyorum. Ucunu da yaptığım sostan ya da yağla veya suyla da kapatabilirsiniz. Tekrar yapıyorum. Bu işlemi tekrarlıyorum tepsi dolana kadar. Ben 4 tane yaptım. Üzeri için yumurta akıyla şekeri güzelce çırptım. Ruloların üzerlerine güzelce yedirdim. 180 derecede yaklaşık 20-25 dakikada pişti benim fırınımda. Ama fırından fırına değişiklik gösterebilir. Siz kontrollü pişirirsiniz. Eğer ki benim gibi tahin çok seviyorsanız, tahinli çörek çok seviyorsanız en pratik hali hamur açma derdi olmadan yapabilirsiniz. Baklavalık yufkayla da gerçekten çok çok güzel oluyor. Tahin seven herkesin bu tarife kesinlikle bayılacağını düşünüyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Denemenizi kesinlikle öneririm. Üzerine pudra şekeri döküp de servis edebilirsiniz. Görüşürüz.